Kenan, basın burada. Duymuşlar bence, gidelim.
Lamia'yı görmem lazım Cavidan. Sen bekle. Girme istersen, arabada kal.
Kenan Bey bu.
Kenan, sen de gitme.
Kenan Bey, olay hakkında ne diyeceksiniz efendim? Kenan Bey, dün gecenizde bir cinayet işlendi. Ne diyorsunuz?
Lamia sizin özel yardımcınız.
Kenan Bey. Kenan Bey, bir açıklama yapmayacak mısınız?
Müdür beyle görüşecektim, bir ilgisi var.
Buyurun efendim.
Ya hiçbir şey yakalayamadım. Arabada biri bekliyor. Of. Ne yapacağız şimdi ya? Prenses Cavidan da burada. Cavidan Hanım burada arkadaşlar.
Gidelim lütfen.
Olay hakkında sizin bir bilginiz var mı? Cavidan Hanım.
Ya ne demek görüştüremeyiz? Ben yakınıyım.
Birinci derece yakınları görebilir ancak. O da görüş günlerinde.
Hemen görmem lazım. Alo.
Kenan, ben mecburen eve dönüyorum.
Tamam.
Basın beni gördü, çok üstüme geldi. Orada duramazdım.
Tamam canım, tamam. Evde görüşürüz. Ya özel bir şey yapılamaz mı?
Kurallar herkes için geçerli Kenan Bey. Lütfen ayrıcalık beklemeyin.
Ya ayrıcalık istemiyorum ki. Özel izin almaktan bahsediyorum ben.
Kenan?
Hah, dayı. Ya niye bana söylemedin?
Düğününüzü berbat etmek istemedim. Kimden duydun?
Lamia nasıl, gördün mü onu?
Maalesef. Müdürden özel izin istedik. Bugün mümkün değilmiş.
İnanılır gibi değil ya.
Öykü Hanım. Lamia'nın avukatı. Kurtaracağız onu, merak etme. Nefsi müdafaa var, çok yatmaz.
Nasıl yapmış? Aklım almıyor.
Cemil şahit.
Ha, Cemil.
Leyla da görmüş. Olay ikisinin gözleri önünde cereyan etmiş.
Engel olamadın mı Cemil? Bir şey yapamadın mı?
Biz geldiğimizde olan olmuştu. Son anda geldik.
Bu da hala şokta. Hadi durmayalım burada. Çıkalım bir an önce.
Siz konuştunuz mu Lamia ile?
Evet, çok üzgün tabii. O da olayın şokunu yaşıyor. Kendini korumak istemiş.
Hadi gidelim artık buradan.
Aa, isterseniz basın açıklamasını ben yapabilirim.
Bir açıklama yapmayacağız. Sen de ağzını açma sakın.
Tamam.
Ne kadar sıkıştırırlarsa sıkıştırsınlar hiçbir şey söyleme. Tamam?
Tamam, merak etme.
Yanlış yazılan her satır Kenan'la benim aleyhime olur. Tamam mı?
Tanışalım mı? Merhaba, ben Makbule.
Lamia.
Stresten kilo alıyorum. Spor yapmazsam çıkana kadar 1000 kilo olurum herhalde.
Çok oldu mu geleli?
3 ay. 3 yıl gibi geliyor ama. Zaman geçmiyor burada. Aynı dili konuşacağım kimse de yok. Sıkılıyorum. Konuşalım mı biraz?
Olur.
Birini öldürmek korkunç bir şey. Bunu istemek bile korkunç. Ben istedim. Sevgilimi yaraladım. Öldürecektim, kurtuldu. Öyle bakma, cani ruhlu değilim. Sonra çok pişman oldum ama o anda gerçekten ölmesini istedim. İkisinin de. Sevdiğini bir başkasıyla görmek çok acı. Dayanılmaz bir şey. İnsan hiçbir şey düşünemiyor o anda.
Çok ceza verdiler mi?
Daha bir kere mahkemeye çıktım. Avukatım ilk celsede tahliye olursun diyor.
Bana da çok yatmazsın dediler ama.
Bu kadının himayesine girdiğine göre arkan sağlam. Çok para gözdür. Haraç vermeyeni mahveder.
Sen de verdin mi?
Kalıcı olmadığımı biliyor. Ondan uğraşmıyor benimle. Ama ters bakıyor. Şimdi gideyim. Sonra konuşuruz yine.
Tamam.
Ne konuştunuz onunla?
Hiç, arkadaş olduk.
İyi. İyi.
Sen de içer miydin?
Hayır, teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir şey alır mısınız?
Hayır, sağ olun.
Hoş geldin.
Özür dilerim, geç kaldım.
Hoş geldin.
Kafamı dağıtmak için yürüdüm biraz.
Hı hı, evet. Bayağı uzun bir yürüyüş oldu. Ben de rahatsız etmemek için aramadım tabii. Ama sen aramayınca merak ettim.
Çok üzüldüm. Geçmiş olsun.
Seni beklemediğim için bozulmadın değil mi?
Yo, sorun yok.
Hapishanenin önünde gazetecilerin soru yağmuruna tutulmak pek hoş değildi. Orada duramazdım.
Tamam Cavidan. Açıklama yapmana gerek yok.
Keşke sen de gitmeseydin. Hakkında şimdi neler yazacaklar.
Şu anda kendimi değil Lamia'yı düşünüyorum.
Kenan, Lamia'nın hamisi gibiydi baba. Çok etkilendi. Peki durumu nasıl?
Göremedim ki. Bir tek avukatıyla görüştürmüşler bugün. Ama yarın müdürden izin alacağım.
Yarın balayına gitmiyor musunuz siz?
Biletleri değiştirebiliriz. Birkaç saat geç gitsek bir şey olmaz değil mi?
Kenancığım, bu kızı çocuğun gibi sevdiğini biliyorum. Eğer yalnız bırakmak istemezsen balayını erteleyebiliriz.
İyi olur. İzninizle biraz dinleneceğim.
Bu yüzden balayından vazgeçtiğine inanamıyorum Cavidan.
Baba, Kenan gerçekten çok üzgün. Bu durumda balayının keyfi çıkmazdı zaten.
Seni tanıyamıyorum.
<laughs> Niye? Daha dün iyi günde kötü günde birlikte olmak için söz vermedik mi birbirimize? Tabii böyle bir şeyin ilk günümüzde yaşanması büyük talihsizlik. Kenan'ın desteğe ihtiyacı var. Her durumda yanında olacağımı bilsin isterim.
Anlıyorum.
Ben söyleyeyim de şu yemeği hazırlasınlar.
Ben yemeğe kalmayacağım. Yeni evliler ilk günden rahatsız edilmez.
Babacığım lütfen.
Hoşça kal.
Seni geçireyim.